Allah sabırlık versin abi.
Şeyle mümkün mü? Bina var.
Olabilirdi aslında.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Sadakallahu azim. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonra Allah'a döndürüleceksiniz. İlahi fermana muhatap olan Ayşe teyzeye hakkınızı helal ediniz. Hakkınızı helal ediniz. Hakkınızı helal ediniz. Rabbim ondan, sizden, bizden, ümmeti Muhammed'den razı olsun. Kendisinden razı mısınız? Razı mısınız? Razı mısınız? Allah rızalığınızı, helalliğinizi kabul eylesin. Değerli cemaat-i Müslümin, Ayşe teyzenin Kur'an'ı sabahta saat 8.30'da mezarı başında, ikinci ve üçüncü akşamı bu camide akşam namazından sonra inşallah okunacaktır.
Cenaze namazına geçelim. Cenaze namazı dört tekbir bir selamdan ibaret olup, birinci tekbirden sonra Subhanekallahümme ve Celle Sena duasıyla okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını, üçüncü tekbirden sonra bilen cenaze namazı duasını, bilmeyen Rabbena Rabbena ufirli dualarını okuyabilir. Dördüncü tekbirden sonra da inşallah selamıyla birlikte bitirmiş olacağız. Niyet ediyoruz. Ya Rabbi, niyet eyledim senin rızan için. Cenaze namazı kılmaya uydum hazır olan imama, er kişi, hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için El Fatiha.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve's salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.
Ya Rabbel Alemin, kılmış olduğumuz öğlen namazımızı, sair namazlarımızı ve akabinde kıldığımız cenaze namazımızı en güzel şekilde kabul eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, okuduğumuz Fatiha-i Şerif'i, diğer Sure-i Celileleri ve yaptığımız her türlü ibadet ve taatimizi, duamızı, istiğfarımızı kabul eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, şu anda senin rızana uygun olarak yaptığımız bu törenimizi hayırlara vesile kıl ya Rab. Ya Rabbel Alemin, cenazeler, ölümler bizim için en büyük ibretlerdir. İbret almayı, ders çıkarmayı hepimize nasip eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, şu an musallada yatan merhume kardeşimizin ruhu için yaptığımız her türlü güzellikleri, hayır ve hasenatı kabul eyle ya Rab. Hasıl olan sevabı öncelikle Peygamberimizin ve diğer peygamberlerin de ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rab. Hasıl olan sevabı Efendimizin al ve ashabının, muhterem zevcelerinin, tabi'in ve etba'u tabi'inin de ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rab. Hasıl olan sevabı hususiyle şu an musallada yatan merhum el-muhtac ila rahmeti rabbihil gafur olan, senin rahmetine muhtaç olan, dar yere girecek, hesap verecek olan bu din kardeşimizin, merhumenin ruhuna hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rab. Azapta ise azabını kaldır ya Rab. Makamda ise makamını daha yüksek eyle ya Rab. Bizler de bu hal ile hallendiğimizde, kaçınılmaz son ile karşı karşıya kaldığımızda hepimize iman ile göçmeyi nasip eyle ya Rab. Yaşarken İslam üzere yaşamayı, ölürken de o imanı, o itikadı gönlümüzden, dilimizden eksik etmeden son anı yaşamayı hepimize nasip eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, son nefesimizde kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Yani ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka hiçbir güç, hiçbir kuvvet ve kudret yoktur. Yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed onun kuludur ve elçisidir diyerek son anı yaşamayı hepimize nasip eyle ya Rab. Amin diyen cemaatimizin de bir cümle geçmişlerini bu ziyafetten hissedar eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, milletimizi, memleketimizi her türlü felaket ve musibetlerden, Yangınlardan, zelzelelerden, sel felaketlerinden ve özellikle de iç ve dış düşmanların şerrinden muhafaza eyle ya Rab. Vatanımıza ve milletimize göz diken hainlere fırsat verme ya Rab. Neslimize, nefsimize, bütün gençliğimize din, iman, vatan sevgisinin içlerinde olduğu bir nesil olarak yetişmelerini nasip eyle ya Rab. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bütün geçmişlerimizin ruhları için ve özellikle musallada yatan merhume teyzemizin ruhu için ve Allah rızası için El Fatiha.